Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Erol Keskin hayatını kaybetti. Ünlü sanatçının acı kaybını ise Işıl Yücesoy sosyal medya hesabından duyurdu. Yücesoy, Erol Keskin'in vefat haberini şu şekilde duyurdu. Bir devre imza atmış, alabilmek isteyene öğretiler bırakmış sevgili Erol Keskin. Yüreğimi acıttı veda edişin. Sevgili Suna başın sağ olsun. Ülke öyle değerlerini kaybediyor ki başımız sağ olsun dedi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Erol Keskin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen bize destek vermek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açtığınızda biz video attığımız anda size bildirim gelir ve anında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız da bizler için çok değerli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayat.